Bir üniversite arşivlerinde zamanında gizlenmiş bir sandık bulundu. Hangi üniversite olduğunu söylemeyeceğim ama yüzyıllardır var olan bir tanesi. Sandık içerisinde birçok mektup, günlük ve nice kaynaklar içeriyordu. O belgeler on yıllar öncesinden yüzyıllar öncesine kadar dayanıyordu. Bu belgeler bir araya getirilerek gizlenmiş mi yoksa ilerleyen zamanlarda bulunabilmesi için korunmuş mu bilemiyoruz. İş arkadaşlarıma ve bana bu belgeleri inceleyip çözümleme görevi verildi. Artılarını ve eksilerini iyice tarttıktan sonra bu dokümanları internete sızdırmayı kendime görev edindim. İlk dokümanı Salgın Doktoru adıyla birkaç ay önce yayınlamıştım. Bugün yayınlayacağım bu doküman ondan daha sonralara dayanıyor. Birinci Dünya Savaşı'nda çarpışan, adını söylemek istemediğim bir Amerikan askerinin günlüğü. bin dokuz yüz on yedide ön hatlara yaptığı seferden bin dokuz yüz on sekiz Mart ayında Amerika'ya dönüp ölümüne kadar kronolojik bir şekilde yazılmış. Tarihe bakış açısından bütün günlük çok ilginç bir kaynak. Fakat bu iki sayfa adamın hastanedeki geçirdiği zamanlarla alakalı. Hatta daha önce yayınladığım belgeyle ortak şeyler dahi var. Her şeyi harfi harfine yayınlıyorum. Arada da kendi kişisel fikirlerimi belirteceğim. İş arkadaşlarım ve ben bu dokümana İspanyol Gribi adını verdik. on iki Ocak bin dokuz yüz on sekiz. En son yazdığımdan bu yana üç gün geçti. Yaralıyım ama ölümcül değil. Bu yaralı tedavi merkezine baktığımda olan şeylerden dolayı utanıyorum. Klorin gazından dolayı mutasyona uğramış insanlar görüyorum. Uzuvlarını kaybeden insanlar, birden fazla uzuvlarını kaybetmiş insanlar, mermi ve şarapnel yaraları. Ben, benim sadece bacağım kırıldı. Ölüme neden olmasının bile iki yıl süreceği söylendi. Fakat doktor mucizevi bir haber verdi. Bir alçı kalıbıyla bacağımı güvenli bir şekilde tutabileceklerini söyledi. Birçok yönüyle bu bir mucize. Siperlerin o dehşet vericiliğinden bir süre uzak kalacağım. Aynı zamanda zamanlama da harika. Almanların Rusya ile ateşkesin üstünden bir ay geçti. Yeni devasa bir saldırı yaklaşıyor olmalı. on üç Ocak bin dokuz yüz on sekiz. Bugün yataktan titreyerek kalktım. Burada geçirdiğim zaman boyunca gözlemlediğim birkaç tuhaf şeyden bahsetmek istiyorum. Bu yaralı tedavi merkezi devasa bir evin bir balo salonundan çevrilmiş. Benimle birlikte kırka yakın yaralı var. Gün içerisinde hepsi çok iyi. Fakat geceleri tuhaf bir doktor ilgileniyor hastalarla. Çok büyük bir adam. üç metreyi geçkin bir boyu var. Siyah bir cübbe ve bir gaz maskesi giyiyor. Gaz maskesi savaşın ilk yıllarında kullanılan, ağza doğru uzayıp bir kuş gagası gibi gözüken artık kullanılmayan bir maske. Doktor benim yanımda durduğunda uyuyormuş gibi davranıyorum. Beni korkutuyor. Kokusu, hareketleri, o gaz maskesinin altındakinin bir insan olduğundan bile emin değilim. Bu özel doktor bana ve arkamdaki diğer hastaya karşı özel bir ilgi gösteriyor. Ve diğer hastalara daha az ilgi göstererek bizim etrafımızda gezinip duruyor.
Dün gece arkamdaki diğer hastaya tuhaf bir şey oldu. Adını bilmiyorum. Ben konuştuğumda da hiçbir zaman cevap alamıyorum. Ama bir şekilde karnından göğsüne kadar uzanan derin yarayla savaş alanında hayatta kalabilmiş. Yarası enfeksiyon kapmış ve kızarıklıklarla dolu. Ne kadar zamanı kaldığını bilmiyorum. O tuhaf doktor dün gece yanından ayrıldıktan sonra heyecanlı bir şekilde uyandı. Sayıklıyordu. Bana ona antibiyotik diye bir şey verdiklerini ve on yıl sonra bile yaşayacağını söyledi. Ne dediğini anlamadığımı söyledim ve ardından söylediklerini dikkatlice dinledim. Çok heyecanlıydı. Sanki delirmiş gibi. Fakat onu kolay bir şekilde anlayabiliyordum. Söylediklerini elimden geldiğince size aktarıyorum. Bu antibiyotikler bin dokuz yüz yirmi sekizde icat edildi ve ilaçlara bakışımızı tamamen değiştirecek bir şey. Siperdeyken gökyüzünden geçen uçakları biliyorsun değil mi? Devasa büyüklükte olacak onlar. Okyanusların üstünden yüzlerce insanı taşıyacaklar. Kullanıldığını gördüğün telefonlar cebine sığacak kadar küçülecekler ve hepsi kablosuz olacak. Dış uzayda süzülen büyük makinalardaki bilgileri yansıtacaklar. Ve o dış uzaya bir şeyler gönderenler ilk Ruslar olacak. Biliyorum şu an Rusya'yı çiftçilerin ülkesi olarak biliyorsun ama her şey değişecek. Yani en azından bunlar olması beklenenler. Normal bir şekilde. Fakat planlar burada ters gitti. Bu savaş erken bitiyor. Nedenini anlayamıyoruz. Bu savaş erken bitti derken neyi anlatmaya çalıştığını sordum. Normal dünyada Bolşevikler bin dokuz yüz yirmi bire kadar devrimlerini gerçekleştiremiyorlar. Geçen ay olan ateşkes asla gerçekleşmiyor. Rusya Devleti Savaşı devam ediyor. bin dokuz yüz yirmi ikide Almanya'yı küçük düşürerek bir zafer kazanıyor. Bu da bin dokuz yüz kırk başlarında İkinci Dünya Savaşı'na neden oluyor. Resmen şoka girmiştim. Nasıl cevap vereceğim hakkında hiçbir fikrim yoktu. Delirdiğini düşündüm. Ama her şey o kadar mantıklı geliyordu ki. Yarı gerçek yarı dalga geçercesine bu yaşadığımız dünyada sıradaki Büyük Dünya Savaşı bin dokuz yüz kırkta mı olacak diye sordum. Emin değiliz. Eğer bu savaş gereğinden erken biterse yeteri kadar insan ölmeyecek. Bu bazı şeyleri değiştirebilir. Belki bu dünyada bin dokuz yüz altmış dokuzda Ay'a inmezsiniz. Belki iki bin yirmi sekizde Mars'a inmezsiniz. Bu tarz şeyleri bilemiyoruz. Bu durumu düzeltmeye çalışıyoruz. Emin olduğumuz hiçbir şey yok, dedi. Ona Ay hakkında, Mars hakkında, uzayda süzülen makineler ve cebimize sığan telefonlar hakkında birçok soru sordum. Fakat uyuyakaldı. Bu işi yarın kurcalamak için hevesle bekliyorum. on dört Ocak bin dokuz yüz on sekiz. Dün gece işler pisleşti. Bu işi daha fazla kurcalamak olmayacak. Şu an kendi akıl sağlığımı sorguluyorum. Gaz maskeli doktor dün gece geri döndü. Her zamanki gibi yatağımın başında durdu ve beni izledi. Her zamanki gibi ben de yine uyuyor numarası yaptım. Ama gözlerimin arasındaki o ufacık aralıktan bile onu görebiliyordum. Arkamdaki hastaya doğru döndü. Konuştuklarını duyabiliyordum. Bu hastane odasından daha fazla ne kadar bilgi toplayabilirsin diye sordu doktor ve devam etti. İşe yarar şeyler bulmaya devam edebilecek misin?
Hasta cevap verirken sesindeki dehşeti duyabiliyordum. Ben evet. Sadece bana biraz daha zaman ver. Halledeceğim her şeyi. Önümüzdeki hafta barış görüşmeleri için Brest'e gitmem gerekmiyor muydu? Yapabilirim. Başarabilirim. O işin hali hazırda nasıl bittiğini biliyoruz seni aptal. Doktor artık kulağa bir insanmış gibi gelmiyordu. Her şey Kasım'da bitiyor. Çok erken. Görevinde başarısız oldun. Hayır, dinle. Her şeyi düzeltebilirim. Üç gün daha yaşarsan kendini şanslı say. Ama bir planımız var. Bu arkandaki hasta. Onun için bir şeyim var. Yarın Amerika'ya gönderilecek. Vardığında ise Kansas eyaletinde yeni askerlerle konuşacağı söylendi bana. O zamana kadar çoktan bulaştırmış olur her şeyi. Bu tedavi edilemeyen grip aradaki farkı telafi edecektir. Eğer sen de çeneni kapalı tutarsan senin için de bir şeyler ayarlayabiliriz. Öyle yapmanıza gerek yok. Ben... Fakat doktor öfkeyle iç çekti. Onu gördüğümden daha iyi duyabiliyordum. Doktor hastanın tam yüzüne bir yumruk attı. Tek bir yumruk. Ama herhangi bir insanın sahip olduğu kuvvetten çok daha fazla bir kuvvetle. Hastanın yüzü tamamen parçalanmıştı. Kan, beyin parçaları ve kemikler hastanenin yerlerine, duvarlarına ve hatta tavanına sıçramıştı. Benim için çok zor bir durumdu. Ama hareket etmedim. Hayatımın buna bağlı olduğunu hissettim. Bu doktor daha önce hiç olmadığı kadar bana yabancı geliyordu. Sanki bu gezegenden değildi. Doktor uzun bir iğne çıkardı ve bana bir şey enjekte etti. Ne olduğuna dair en ufak bir fikrim yok. Ama iyi bir şey olamazdı. Ayağa kalkmayı düşündüm. Ayağa kalkıp kaçmayı veya onu durdurmaya çalışmayı. Ama tamamen donmuş bir haldeydim. Bu doktor beni çok korkutuyordu. O mevzilerde karşılaştığım her şeyden daha fazla hem de. Belki de bana sadece ilaç verdi. Belki de her şey çok güzel olacaktı. Doktorun söylediklerinden ne kadar doğruydu hiçbir fikrim yoktu. Fakat yarın Amerika'ya gideceğim konusunda haklıydı. Yarın transfer edileceğim söylenmişti bana. Ve iki ay içerisinde evde olacaktım. Belki bu savaş gerçekten de burada erken bitiyor. Ve ben bu durumda iyilikten başka hiçbir şey görmüyorum. Bu savaş insanoğlunun ne kadar kötüleşeceğini gösterdi. Herhangi birisinin yapabileceği en kötü şeyleri gördük. Belki bir doktorunki hariç. İnsan bile olduğundan şüphelendiğim bir doktorunki. Mart bin dokuz yüz on sekizde ilk İspanyol gribi Kansas Fort Riley'de belgelendi. Ardından gelen iki yıl içerisinde bu hastalık Birinci Dünya Savaşı'nda ölen insanlardan çok çok daha fazla insan öldürdü. Bu günlük ile ilgili ne düşüneceğimizi bilmiyoruz. Fakat daha önce paylaştığım Salgın Doktoru adlı dokümanda bahsedilenlerle ortak noktalar var. Gelecek zamanlarda bu gizlenmiş sandıktaki diğer dokümanlara daha derin bakmaya ve araştırmaya devam edeceğiz. Ve sizleri de buradan duyurmaya. Fakat bu dokümanla alakalı olarak bin dokuz yüz altmış dokuzda Ay'a çıktık. Aynı bahsedildiği gibi. Ve bu gizli sandıkta çıkan dokümanları okudukça inanıyorum ki iki bin yirmi sekizde de insanoğlu Mars'a çıkmış olacak.
Sandıkta daha çok belge var ve biz sadece yeni yeni çözmeye başladık bütün bu olanları.